Herkese merhaba. Türk dizilerini seviyorsanız bu video tam size göre. Bugün sizlere Türk televizyon dünyasının en parlak yıldızlarından biri olan Esra Bilgiç'in yeni projesinden bahsedeceğiz. Diriliş Ertuğrul'daki Halime Hatun rolüyle kalbimizi çalan yetenekli oyuncu Esra Bilgiç, bomba gibi bir projeyle geri dönüyor. Bu yeni proje, onun kariyerinde önemli bir dönüm noktası olacak. Bu sefer, merakla beklenen dijital dizi Maestro'nun kadrosuna katılıyor. Maestro, şimdiden büyük bir heyecan yaratmış durumda. Maestro'nun çok konuşulduğunu duymayan kalmamıştır herhalde. Sosyal medyada ve haberlerde sıkça karşımıza çıkıyor. Dizinin başrolünde efsane Uğur Yücel var ve yönetmen koltuğunda da harika Deniz Yorulmazer oturuyor. Bu ikili, dizinin kalitesini garantiliyor. Çekimler Mayıs sonunda İstanbul'da başlayacak. İstanbul'un büyüleyici atmosferi diziye ayrı bir renk katacak. Ama Esra Bilgiç'in rolü hala sır gibi saklanıyor. Bu da heyecanı daha da artırıyor. Hayranlar, onun nasıl bir karaktere hayat vereceğini merakla bekliyor. Hafızasını tazelemek isteyenler için Esra'nın kariyerindeki önemli noktalara bir bakalım. Onun yeteneği ve karizması her projede kendini gösteriyor. Diriliş Ertuğrul'daki Halime Hatun rolüyle büyük bir popülerlik kazandı. Bu rol, onun kariyerinde bir dönüm noktası oldu. Ama hepsi bu kadar değil. Ramo, Kanunsuz Topraklar ve Zamanın Kapıları'nda da harika performanslar sergiledi. Her rolünde farklı bir yönünü gösterdi. O gerçek bir yetenek fırtınası ve hayranlarının onu Maestro'da görmeyi heyecanla beklemesi hiç de şaşırtıcı değil. Esra, her zaman izleyicilerini büyülemeyi başarıyor ama hayatında sadece iş yok. Esra, özel hayatında da mutlu ve huzurlu. Son zamanlarda, müzisyen Faruk Sabancı ile ilişkisi de çok konuşuluyor. İkili, magazin dünyasında sıkça gündeme geliyor. Hem ekranlarda hem de özel hayatında gündemden düşmüyor diyebiliriz. Esra, her zaman ilgi odağı olmayı başarıyor. Peki Maestro'yu bu kadar özel yapan ne? Bu dizi sadece oyuncu kadrosuyla değil, hikayesiyle de dikkat çekiyor. Yıldızlarla dolu oyuncu kadrosunun yanı sıra, güzel İstanbul'umuzda çekilecek olması da diziye ayrı bir hava katıyor. İstanbul'un tarihi ve kültürel dokusu dizinin atmosferini zenginleştirecek. Ayrıca, Deniz Yorulmazer gibi bir yönetmenin elinden çıkacak olan dizi, şüphesiz bir başyapıt olacak. Yorulmazer'in vizyonu, Maestro'yu benzersiz kılacak. Esra Bilgiç'in Maestro'daki yeni rolü, kariyeri için önemli bir adım. Bu rol, onun yeteneklerini bir kez daha gözler önüne serecek. Ben de dahil olmak üzere tüm hayranları, dizinin yayınlanmasını heyecanla bekliyoruz. Maestro, izleyicilere unutulmaz anlar yaşatacak. Bu dizi olay olacak ve Esra'nın neler yapacağını görmek için sabırsızlanıyorum.
Maestro, televizyon dünyasında yeni bir soluk getirecek. Benim kadar heyecanlıysanız, Maestro ve Esra Bilgiç hakkındaki diğer gelişmelerden haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımızda sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Esra'nın önceki projeleri hakkında videoları da izleyebilirsiniz. Pişman olmazsınız. Onun yeteneklerini ve performanslarını tekrar keşfetmek harika olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esra Bilgiç ve Maestro hakkında daha fazla bilgi için bizi takipte kalın.